Aleyküm selam. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Vusal abicim, ilk kez sen geldin. Bayağıdır da yayın açmamıştım tabii ki. Ronaldo hoş geldin. Aleyküm selam. Özür diliyorum Ronaldo. İki de açacaktım. Çok üşüdüm. Sonra bizim bahçede kadınların sesini duyunca orası güneş ya. Evden daha sıcak. Şöyle bir dedim çıkayım oraya, ne bileyim işte. Pek iyi değildim. Canım sıkıldı. Vusal abicim, birazcık özlesinler. Yoksa baksana hiçbiri, hepsi bırakıp gitti. Selin gitti, Aysima gitti, Ali gitti, Aylin gitti. Hep iyi ne kadar varsa gittiler. Maviş dışarı çağırdı. Dedim ki rahatsızım dedim. Yok Maviş, çıkmayacağım dedim. Yine de fikrini değiştirirsen Meral abla ben dışarıdayım dedi. Ama dedim yok Maviş, ben çıkamam, çok iyi değilim dedim. Sonra dedim ki Meral'cim bak sen kendi kendine iyileşemezsin. Aç yayın. 2-3 gündür kapattın kendini eve. Hep yatıyorsun yatıyorsun, her yerin ağrıyor. Dedim ki aç yayın. Gerçekten evden dışarı çıkmadım. O kadar kötüyüm ki e, yapacak bir şey yok artık. Kalktım bir. Birazdan da işte bulaşık yıkadım sadece. Pilav yapacağım. Hani ne yemek yapıyorum 2 gündür. 2 gündür değil açıkçası, belki çok bir hafta olmuştur. Vallahi yemek yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Hiç eve girmek istemiyorum. 2 gün Maviş'le kapıda çıktıktan sonrası hiç toparlanamadım Ronaldo. Evdeydim ya, ondan sonra hiç kendime gelemedim ama artık yok, yapacak bir şey yok. Olacak olacağına varıyor.
Yok abla, niye bırakıp gidelim ki? Gidenler gitti Ronaldo, gördün. Durucum abla sonunda geldim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Duru'yu ben biliyorum mesela. Duru'ya bir şey demem. Duru arada bir görüyorum, öğrenci zaten, onu tanıyorum. Sağ ol, Allah razı olsun. Benimki belki de yaşadığım şartlardan dolayı birazcık Ronaldo o rahatsızlık. O yüzden dedim ki Meral'cim bak böyle sen iyileşemezsin. Kalk bir şekilde. Yoksa dedim ki Maviş yok, yatacağım ben dedim. Çıkmayacağım dedim. Çıkmıyorum evet kapıya. <laughs> Biz gidenlerden değiliz. Yok Vusal abicim, olur mu? Aşk olsun size demedim. Çünkü siz zaten gurbet elde çalışıyorsunuz. Sizi biliyorum yani, hani bir merhaba deyip çıksanız da ben Vusal abim gelmiyor demem. Ben artık sizi tanıyorum çünkü. Af ya Rabbim, sen büyüksün Mevlam. Evet, bir yazılı daha olmuştuk en son ya. Onun sonucu açıklandı. Şimdi bir yazılı daha var. O da daha zor ve ben iki gün evde yattım. Ders çalışmadım. Hiçbir şey yapmadım. Nasıl toparlanacağım, nasıl çalışacağım, nasıl adapte olacağım bilmiyorum. İyi değilim Mustafa abi, hiç iyi değilim. İyi olmaya çalışıyorum, iyi değilim. İyiyim dersem yalan söylerim. İyi olmaya çalışıyorum. Baktım olamıyorum, dedim yayın aç. Sizle birlikte iyi olayım. Yani yok olamıyorum zaten. Daha iyisi olamıyorsam artık yapacak bir şey yok. Daha kötüsü olmayayım. Ronaldo yazılı olduk ya, öbür, şimdi olacağımız yazılı daha zor var ya. Deste deste kitabın özetini çıkarım dedim, bir sürü sayfalar aldı. E bir de zor. Neyse. Meral diyorum, iki yazılın kaldı. Vusal abim sadece iki yazılım kaldı. Yani kitaptan iki yazılı daha oldun mu tamam, okul bitiyor. Bir de şey kalıyor tabii ki. Oranda sıkıntı yok. Beceri sınavını beceririm. Bir de beceri sınavı kalıyor. Evet, onu 3 günümüzü alacak bir sınav. Çünkü öğretmenler bizden hep zor bir şeyler böyle istiyorlar ki. Çünkü diktiğimiz, biçtiğimiz ya aldığımız malzeme de alıyorsun. Onları kesip biçip dikiyorsun ya. Onlar okulda keşke bize verseler, geri vermiyorlar. Hani biliyorsun meyve sebze yapmıştık, hayvan yapmıştık ya.
Canlı cansız varlık. Onları öğretmen aldı. Şimdi bizden ne isteyeceğini bilmiyoruz tabii. Daha farklı bir şey isteyeceklermiş söylemişti. 3 gün vereceğiz ki güzel bir şey ortaya çıksın diyor. Demek ki çok bir şey isteyecekler bizden. Bu onu getiriyor. Diğerinde 2 gün vermişlerdi. 5 tane canlı, 5 cansıza hayvan, meyve. Tabii ki dediğim gibi onlar orada kaldı. Ben tekrardan eve diktim hoşuma gittiği için birkaç bir şey o zaman. İyi ol hep Meral. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi olmam lazım. Çünkü çocuklar mesaj atmış, onları da görmemiştim. Hiç atmadığı bir telefondan. Anneciğim, ben Melike, seni çok seviyorum. Bana söz vermiştin. Neden almadın mı? Neden gelmedin mi? Bir şeyler yazmış. Sonra Büşra yazmış. Anneciğim, Yusuf'u arayamıyoruz. Aradık, telefonları vermiyorlar. Yusuf'a biz ulaşamıyoruz. Yusuf bizi arayabiliyormuş dedi. Kurum numarasından bize dön dedi. Böyle mesajları yeni gördüm ben. 2 gündür demek ki ama çok oldu. Kontür vardı, bitti. Kendimi iyi hissetmiyordum. Her şeyden bir kaçtım açıkçası. Her şeyden kaçmak istedim. Yani evden dışarı çıkmadım, yattım, kendimi daha kötü hissettim. Hiç kalkmak istemedim, bir şey yapmak istemedim. Staja zoraki gittim. Duru, evet, bu kadar sıkıntılarla kafamı oraya verebiliyorsam sen düşün yani. Bir de kan değerlerim o kadar berbat ki. O gün Maviş'le konuştuğum için geciktim evden çıkmakta. Sonra evden çıktım gittim ama doktor çıkmıştı dördü çeyrek geçe. Ben beşe kadar var sandım. Yoktu maalesef. O yüzden kan değerlerimi bir ay geçmiş diye onu kabul etmediler. Bir kan daha aldılardı. Bunun üstüne ben yine alamadım. Ne olacak bilmiyorum. Yine üstünden zaman geçiyor. Yani değerler kötü ama sıfırdan başlayacağız gel dedi. Yetişemedim. Bir de Büşra'nın da vardı. Onu unuttum. O çocuğa tekrardan randevu alayım da. Büşra'nın gitmesine gerek yoktu. Kan vermiştik. Sonuçları çıkacak. Onun da mutlaka D vitamini kan değerlerinde farklı şeyler vardır. İlaç yazar. Evet, Duru'cum, WhatsApp'tan paylaşmış öğretmen. Dün gördüm. Ben de bugün paylaştım sizlerle. Ama şimdi bir tane daha yazılımız var ya, hani iki yazılımız var. Bir tane için gün verdi. Ama haftaya cumartesi okulumuz yok. Ondan sonraki hafta da öğretmen yarım gün okul var ama dedi yarım gün için gelmeyelim deyince kızlar da zaten atladı yani. Bence gitseydik yazılı olup gelseydik eve daha iyi olurdu. O gün de okula gitmeyeceğiz. Bir daha dedi eğer ki değişiklik olmazsa Nisan'ın 12'sine kadar okul yok dedi. Yani 12'sinde gideceğiz sanırım. Nisan'ın 12'sine kadar yok.
Sonra staja gittiğim yerde de bir bayram tatiliyle birlikte bir ara tatil oluyormuş ya. Orada da bir herhalde 5-6 gün gitmeyeceğim. Bence bu fırsat olarak yazılımızda zor. Keşke kendimi toparlayayım, artık çalışayım şuna. Yok yok, kendimi kötü hissediyorum Ronaldo. Bu da psikolojikmen yaşadıklarım bununla alakalı, çok da iyi bir şey değil. Maviş de kapı eve kapanma Meral ablacığım gel dedi. Ama çıkmak istemedim çünkü iyi değilim dedim. Maviş dedim, yani her şey, hiçbir şey yapamıyorum. Kendim ayağa kalkmıyorum. Dedim günlerdir yemek yapmıyorum. Maviş buraya gelmiş, cama vurmuş vurmuş, ben evde yokmuşum, onu da söyledi. Ha bir de o dedi, Meral abla dedi iki gün sana ulaşamadım. Hani bugün konuştum. İki gündür o da bana ulaşamadı çünkü iyi değildim. Aynen, kaç gündür de yayın da açamadım. O da benim canımı sıkıyor. Bu kadar kötü olmam, bu kadar yere çakılmam, bu kadar uzun süre kendimi bırakmam Meral hiç iyi değil. Bir silkelen diyorum şu an. İnşallah şu dedim ya, ilaçları da alsaydım iyi olurdu ama işte ilacı yazdıramadık, o kötü oldu. Çünkü e, benim kan değerlerimde birçok şeyde sıkıntı var. Onları da ilacı kullanmıyordum. Ömür boyu kullanmam gerekenler de vardı. Hangini kullanacağım ki, değil mi? İnşallah. Ama çocukları da bu süreçte göremedim, arayamadım Ronaldo. Bu yüzden de WhatsApp'tan kurum numarasından mesajlar atmışlar duruyor. Hatta sizle bile çekip ekran kaydı alıp atabilirim onu bile, numara hani kurumun numarası gözükmedikten sonra sıkıntı olmaz. Görsem bu sefer bilmiyorum, böyle kendi çocukça şeyler yani. Mesela tavşan şeyi var. Veya kalple böyle ne diyorlar ona, gıf diye bir şey mesajlar var ya, öyle bir şeyler atmışlar altına anne seni çok özledik. Anne söz vermiştin bana ben Melike diyen de 6 aydır göremediğim, 2 senedir dilekçe verip diğer ablalarının yanına geçsin istiyordum, geçmemişti, yeni geçmişti, bunu söylemiştim ya size. Neyse çok şükür, tek şey en azından ablalarının yanında şu an. O da bana mesaj atmış. Ya tek şey o dediğim gibi gıf mesajı yollayıp anne hani bana söz vermiştin, devamı ne unuttum, bir sürü iki üçü birden bir şeyler yazmışlar. Tabii ki Ronaldo.
Aysel de bana yayın aç demiş. Ben bunu kötü olduğum dönemde telefon kullanmadım ya. O kadar çok geç gördüm ki. Mesela bana akşam yazdıysa ben gece sabaha doğru bir gözümü açıp görmüşüm. Ona da dönmüştüm ama geç gördüm diye. Ama Ronaldo abla yayın aç demesen belki ben halen kendime gelip halen harekete geçmeyecektim. Ronaldo mesajını gördüğüm için açtım. Abla short videonda birisi para yollamış, doğru mu? Şöyle söyleyeyim. İsmini unuttum. Mami miydi? Değişik bir şeydi ya. Para değil o. Şöyle hediye atmış. Sticker mı? Hani sizin önünüze çıkar biliyorsunuz. Öyle bir sticker diye bir şey ve ben onu daha anlamadığım için o yani YouTube'un belli bir şartları varmış. Mesela ben oradan daha kanal para kazanmaya açılmadı. Ama hediye gönderilebiliyor ya, o hediye. Ama o ne kadar yapıyor nedir ben bunu hiç bilmiyorum. Onun YouTube mesela 100 TL ise, örnek veriyorum sana, 50'sini YouTube kesiyormuş. 50'si kişiye gidiyormuş. Yoksa YouTube kanalının düşünsene yabancı ya hani, yani zor kolay olmaması oradan. Yani 100 TL atıyor diyelim birisi. Hani şöyle düşün, fenomenlere çok gönderirler. Çok hediyeler de gider. İzlemeleri var. Kanal abone sayıları var. Onlar kazanıyor. Ama bana bir kişi göndermiş. Ben de mutlu oldum. Onu ekran kaydı aldım. Paylaştım hatta Ronaldo. Ama doğru söyledi mi bilmiyorum. Bana o söylemişti Ronaldo. Şey nereydi? Hollanda'ya dedi gelirsen bence çok daha iyi olur falan böyle bir konuşma geçmişti. Vusal abim de vardı hatta. Var mıydı ya? Vusal abim olsaydı şey derdi gerçi, kızardı hemen oradan. Ben de dedim yani ben inandım bilmiyorum ya. Sordum sordum sordum, o gün Maviş vardım dedi. Yani dedim ki nasıl oluyor, sen annene sor bakalım. Annesi gitmiş önce, vatandaşlık veriyorlarmış. Devlet güya onlara kampta kalması için 2 sene zaman veriyormuş. Bir sene devlete çalışacakmış. E dedim böyle bir şey varsa ben vallahi dedim Türkiye'de ömür boyu kalsam da dedim ölene kadar da bir şey yapamam çocuklar adına. Vallahi dedim gelin mi dedim, çocuklar adına çok çok iyi olur gibi şeyler dedi. Dalga mı geçti bilmiyorum ama Mami'ydi sanırım değil mi? O işte sticker yollayan var ya, o Mami mi kısa bir şey isim yazıyor ve kendisi 16 yaşında.
Ben dedi işte yeni geldim buraya 2 sene falan deyince öyle konuştuk. Annesi işte önden gitmiş. Çünkü dedi bayanlara dedi daha böyle kolay oluyor dedi şey vermesi. Ne diyorlar ona? Yerleşim belgesine bir şey diyorlar ya. O şekil bir şeydi aslında. Ben de inandım. Başka zaman böyle konuşma geçtiğinde Vusal abim dedi ki Meral dedi ne kadar safsın her şeye inanıyorsun dedi. Sen çok eski zamanlarda kalmışsın diyor Vusal abim. İnandım vallahi bilmiyorum. Ama sonra da diyorum ki ya tuzak mıdır nedir diyorum bilmiyorum ki. Abla ben problem yazıyorum. Problem ne Duru? Problem mi çözüyorsun? Benim de yazılım var Duru. İki yazılım kaldı. Ama bu zor yazılı olacak bence. O zoru da başarmam için çok çalışmam lazım buna. Öbürüne çalışamamıştım bir öncekine. Şu an bir de kan değerlerim... Ama Ronaldo yayın açtım daha iyi geldi yani şu an. İyi ki de abla yayın aç demişsin. Mesela bize dijital okumayla tanım sormuş. Burada baktım kitapta tanım kocaman bir şey, tanımı bulamıyorum ki verebileceğim. Bunun hangini yazacağım? Oradaki konunun içinde. Dijital okuma içinde okuma olan bir eylem barındırır. Bence sadece burası mı acaba bilmiyorum. Ben yazmışım. Dijital okuma içinde okuma olan bir eylem barındırır. Bu nedenle elektronik araçları kullanarak oyun oynamak bir öykü metni içerse de dijital okuma olarak kabul edilmemektedir. Erken çocukluk dönemine uygun olarak hazırlanan e-kitaplar etkileşimsiz ve etkileşimli e-kitaplar olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Açılımı buysa devam ediyor. Etkileşimsiz e-kitaplar geleneksel kitapların sesli ve görüntülü olarak dijital ortamda aktarılması ya da doğrudan dijital ortam bakayım ortamda olarak tanımlanmaktadır. Etkileşimli e-kitaplar ise çocukla kitabın karşılıklı etkileşim içinde olduğu, kitapta yer alan karakter ve ögelerin kendi aralarında ve kullanıcıyla da iletişime girdiği, çeşitli oyunlar ve aktiviteler yoluyla birçok iletişim ve öğrenme kanalının bir arada kullanıldığı kitaplar olarak tanımlanmaktadır. Al gel bak ne kadar uzun değil mi? Durucuğum. Çünkü dijital okuma deyince ikiye ayrılıyor. Önce tanımını yapacaksın. Etkileşimli kitaplar, etkileşimsiz kitaplar bunu sorar bileceksin. Çok uzun. Neyse sizi de sıkmayayım. İşte çok çalışmam gerekiyor. Yani sorular hep böyle. Kazık sorular Duru. <laughs> Bu seferki yazılı da kazık sorular çıkacak. Konular hep öyle.
Sonra geleneksel okuma demişim. Buradan da çıkacak muhtemelen. Geleneksel sesli okuma, okuma bilen bir yetişkin tarafından kitabın bölünmeden çocuklara aktarılması olarak tamamlanır. Aynı zamanda geleneksel okuma bir öykünün çocuk dinleyici ve yetişkin okuyucu arasında sözlü iletişim olmadan yetişkin tarafından doğrudan okunması olarak da tanımlanır. Gerçekte yetişkin okuyucu aktif bir roldeyken çocuklar pasif roldedir. Bu okuma tekniğinde okuyucu dinleyici ile sözel iletişim kurmadan ve okuma eylemini bölmeden kitabı seslendirir. Abla ben 2 dakikaya geliyorum. Tamam. Ondan sonra geleneksel okuma yöntemi çocuğun ifade edici dili yerine alıcı dili destekler. Geleneksel okuma yöntemini kullanan kişiler için dikkat edilmesi gereken en önemli konu çocuğun yaş ve gelişim seviyesine uygun olan öyküler seçmektir. Çünkü çocukların dikkatleri çok çabuk dağılabilir. Çocuklar okunan öyküden sıkılabilir. Evet arkadaşlar, aşağı inseniz çatıda şu duran 7 kişi. Neden yukarıdasınız haçensizler? Vallahi ben şu camı da mı açsam, ne yapsam? Camı da açayım, biraz eve hava gelsin. Nasıl olsa peteği sabah kapattım. Çok sıcak diye değil ama ben üşüyorum yine de. Ama kapattım, çok gelir. Birazcık hava gelsin. Hani bana da belki iyi gelir. Diğer şey telim şarj olmuyor. O şarjda bu arada. Umarım olur. O da iyice bozuldu, elimde kaldı da. İdare etmeye çalışıyorum. Öldü, rahmetli oldu Duru. Tencere gibi telefon da rahmetli oldu. Şarjda o yüzden tek kanaldan açtım. Af ya Rabbim, sen büyüksün Mevlam, sen bize yardım et cümlemize Rabbim. Neyse, kimse yazmıyor. Ben de okuyayım bari. Sizler de bilgilenirsiniz. Ne yapayım? Yazılı konuları bayağı zor. Hem bir bakmış olayım. Diyaloğa dayalı okuma, etkileşimli okuma, eko etkileşimli okuma, diyaloğa dayalı okuma tekniği okuyucunun dinleyiciyle sorular ve tanımlar üzerinden etkileşime girerek karşılıklı iletişim halinde kitabı aktardığı ve kitap hakkında belirli noktalara vurgu yaparak kitabı seslendirdiği okuma tekniğidir.
Bu teknikte okuyucu tarafından kitap okunurken çocuklar da açık uçlu sorularla öyküye katılmaya teşvik edilir. Bu teknikte yetişkin yine okuyucu konumdadır. Öykü boyunca çocuğa sorular sorup öykü ile ilgili cevaplar alarak öyküyü okuma sürecine çocuğu da dahil etmiş olur. Merhabalar, hoş geldin Lemon, nasılsın, iyi misin? İnşallah sıkmıyordurum. Kimse yukarıda bekliyor, yazmıyor Lemoncum. O yüzden yazılı konuları daha zor dedim. Şöyle bir okuyorum ki ne yapayım, kimse bir şey yazmıyor. Diyaloğa dayalı okuma genel olarak bak Lemon, sen de okula gidiyorsun. Ne kadar zor sorular, şeyler, kazık sorular sorulacak bu yazılıda bize. Diyaloğa dayalı okuma genel olarak öykü ile ilgili unutulanların hatırlatıldığı, öykü içerisinde değerlendirmenin olduğu açık uçlu sorular ile öykünün genişletilebildiği ve bilinenlerin tekrar edildiği bir süreçtir. Bu okuma yöntemi tamamlama soruları, hatırlama soruları, açık uçlu sorular, ne, neden, niçin soruları, öyküyü günlük hayatla ilişkilendiren geliştirme soruları gibi çeşitli unutulan bilgilerin hatırlatıldığı soruları içerir. Bu teknik öykü okuma teknikleri arasında en etkili ve kalıcı öğrenmeyi destekleyen tekniktir. Diyaloğa dayalı okuma 2-6 yaş aralığındaki çocukların dil becerilerinin gelişiminde önemli etkiye sahiptir. Arkadaşlar, sorunuz varsa aşağı inerseniz ben kitap oku, burayı kitap değil de yazılı özeti, işte destanlar yazmışım. Hangini çalışacaksam onu okuyordum. Ama aşağı inip bakıyorum, yazan yok olduğunda sizlerle sohbet edeceğim ama şimdilik maalesef. Haçan beğenmiyorsanız niye geliyorsunuz yukarıda duruyorsanız? Görüşürüz Lemon, kendine iyi bak. Geleneksel anlatım. Geleneksel anlatım materyal kullanılmadan öyküdeki olaya uygun ses tonu, jest ve mimikler kullanılarak öykü anlatımının gerçekleştirilmesidir. Yetişkinin sesi ve hareketleriyle çocuklara anlatılan olay örüntüsü sayesinde geleneksel anlatım çocuklarda yaratıcı düşünme becerilerini, sen de görüşürüz Lemoncum. Yaratıcı düşünme becerilerini, sözcük dağarcığını, dinleme ve anlama becerilerini geliştirmektedir. Çocuklar geleneksel anlatım tekniği ile dilin nasıl çalıştığını, öykülerin nasıl inşa edildiğini, karakterlerin nasıl geliştiğini, kelimelerle nasıl resim çizileceğini, problemlerin nasıl çözüleceğini ve karmaşık olayların nasıl sonuçlanacağını öğrenmektedir. Geleneksel anlatım tekniğinde çocukların anlatıcıyı görebileceği şekilde oturması sağlanmalıdır. Anlatıcı anlatım esnasında ayakta durabilir, yürüyebilir veya oturabilir. Öyküyü Öyküyü anlatmaya geçtiğinde ses tonunu canlı tutmalı ve sözcükleri doğru telaffuz etmelidir. Kahramanların özelliklerine göre gerekli ses değişiklikleri yapılmalı. Olaydaki hareketi, canlılığı çocuklar hissetmelidir. Anlatıcı hareketlerde ve ses tonunda abartıdan kaçınmalıdır. Bu teknikte öykü bir bütün olarak anlatılmalı, bütünlüğü bozulmamalıdır. Sorular anlatım bittikten sonra sorulmalı ve öykü üstünde tartışmak amacıyla kullanılmalıdır. Karaktere bürünerek anlatım. Karaktere bürünerek anlatım tekniğinde anlatıcı öyküyü herhangi bir araç kullanmadan ses tonu, jest ve mimiklerini uygun bir şekilde kullanarak anlatır. Anlatım sırasında görsel materyal kullanılmadığından çocukların dikkati hemen dağılabilir. Öğretmenin anlatım biçimi bu nedenle çok önemlidir. Öğretmen ses tonunda değişiklikler yaparak öyküyü akıcı ve eğlenceli bir şekilde anlatmalı, gerektiğinde öyküye uygun taklitler yapmalıdır. Ses tonu, jest ve mimikleri kullanırken abartıdan kaçınmalıdır. Abartılı bir anlatım gerçekleştiğinde çocukların ilgileri anlatılanlardan çok anlatana yönelmektedir. Öğretmen çocuklara bunları hissettirmeden doğal bir şekilde ses tonu, jest ve mimiklerini kullanmalıdır. Pandomim ile anlatım. Jest ve mimik beden dili hareketleri kullanılarak çeşitli öykülerin veya olayların sözsüz canlandırılmasına pandomim denir. Sözsüz canlandırma olarak da adlandırılır. Çocuğun kendi ifade etmesinde canlandırma esnasında bedenini tanımasına verilen yönergelere uyarak bedenini etkin bir şekilde kullanmasına imkan tanıdığı için okul öncesi dönemdeki çocuklar için çok önemlidir. Pandomim ile anlatım tekniğinde çocuklar tarafından canlandırılabilecek konu veya öyküler seçilir. Bu teknik için seçilebilecek konular genelde günlük hayatta yapılan hareket ve işleri içeren konular olabilir. Teknik sırasında klasik müzik çalınabilir, kukla ve benzeri aletler kullanılarak da pandomim ile öykü anlatım çalışması yapılabilir. Vallahi Allah yardımcımız olsun. Bunlar hepsi zor gerçekten. Neyse arkadaşlar, bir kişi var. Birazdan yine görüşürüz. O zaman ben pilavımı üstüne koyayım. Hani pirincimi yıkayayım, pilavını ocağa koyalım. O kısık ateşte pişer, tekrar açayım.